Merhaba arkadaşlar. Bugün biz yerli oyun oynuyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün zehirli kurabiye oyunu oynuyoruz. Tamam mı? Şimdi kim başlasın ilk önce taş kağıt makas yapalım.
Ben.
Hadi.
Hayır yapmayayım.
Hayır taş kağıt makas.
Neden?
Ya hayır. Hatalı bu. Taş makara yapacağız.
Evet taş makas yapalım.
Kazanan ilk seçecek.
Evet.
Sana arkanı dersin.
Tamam sen hadi bir yapın bakalım kim kazanacak hadi.
Sonra arkanı edelim.
Tamam hadi. Göremiyoruz ki.
Anne. Anne.
Şimdi.
Tamam. Ezgi sen arkanı dön.
Tamam.
Dön bakalım.
Dön ama bakma tamam mı?
Evet.
Sen bir tane seç şimdi. Tamam. Onu seçtim. Bırak.
Ay, Hayır bırakıyorsun. Ha?
Onu. Heh, tamam mı? Şimdi Ezgi sen gözünü kapat.
Kapat gözünü Ege.
Kapat. Sen seç bir tane.
Bu.
Tamam.
Tamam. Bırak, bırak, bırak.
Tamam bırak bırak. Heh.
Şimdi ikiniz de gözünüzü açın. Ezgi sen, Ege sen bir tane seç. Ama Ezgi'nin seçtiği zehirli kurabiyeyi seçmemeye çalış.
Ye.
Hangisi olduğunu bilmiyoruz. Tahmin edeceksin.
Zehirli kuvvetleri seçmeyeceğim ya.
Seç. Evet. Evet yiyebilirsin. O zehirli değil. Tamam. Şimdi Ezgi'de.
Bu da bu da tek değil.
Hadi şimdi sen seçeceksin.
Sen seç.
Hadi seç bakalım.
Şimdi Ezgi sen seç ama abinin zehirli kurabiyesini seçmemeye çalış.
Tamam. Bunu şey, bunu boş mu bu?
Boş mu?
Evet boş oturabilirsin.
Anne bu boş.
O zehirli.
O zehirli zehirli miydi o?
O zehirli.
Evet o zehirliydi.
Bu?
Ya.
Tamam en baştan başlıyoruz. Çok kısa sürdü. Sen zehirliyi seçtin.
Başla oyunu şimdi başlattık. Ege arkasına döneceğiz.
Evet. Evet Ezgi hadi devam ediyoruz.
Şimdi Ege sen bir tane seç.
Zehirli olmayı seçmeyeceğim ben.
Hayır zehirli olanı seçeceksin.
Hayır. Zehir, sen kendin zehirli olanı seçeceksin şimdi. En baştan başladık. Tamam. Onu koy. Elleme. Onu koy. Onu, onu seçtin o zehirli.
Ya!
Tamam mı?
Hayır tamam sen bekle.
Bekle. Tamam. Şimdi sen gözlerini kapat. Sen bir tane seç zehirli olsun.
Bu mu?
İstediğini seç.
İstediğini seç.
Bu.
Tamam.
Tamam koy onu.
Tamam.
Şimdi Ege açabilirsin.
Ege gözünü aç.
Şimdi Ege seç bakalım.
Zehirli olmanı seçmeyeceğim mi?
Zehirli olmayanı seçeceksin. Ama hangisi? Zehirli değil yiyebilirsin.
Ben de yemek istiyorum.
Şimdi sende sıra.
Şimdi sıra sende.
Ben de yemek istiyorum.
Tamam sıra sende.
Tamam şimdi
Seç bir
Bir
sen seç.
tane.
tane yemek
Tamam
Tamam seç bir
istiyorum.
seç.
tane.
Zehirli olmayanı seç.
Anne, ben yemek istiyorum.
Hadi bir tane seç bul hadi. Hangisi zehirsiz?
Tamam hangisi? Seç.
Hadi.
Bu.
Tamam yiyebilirsin.
Tamam.
Zehirsiz bu.
Zehirsiz o.
Ege. <laughs> Ege hadi. <laughs> Ege sen de seç.
Ege sen seç.
Gözüm kapattı.
Hayır.
Hayır hayır. Şimdi zehirsiz olanını seçeceksin.
Bitti artık.
Zehirli olanı mı?
Zehirsiz, zehirsiz.
Zehirsiz.
Evet yiyebilirsin. Zehirsiz o. Şimdi sıra sende.
<laughs> Anne, anne ben bu kadar yedim.
Evet zehirsiz ye. Zehirsiz ye.
Yiyebilirsin Ezgi.
Ye.
Anne ben
Şimdi Ege.
Bitmedi. Tamam kenara koy o zaman.
Kenara koy buraya. Buraya koy.
Kenara koy.
Sonra yersin. O senin tamam mı? Tamam. Ege şimdi sıra sende. Seç.
Al buna koysun o zaman.
Koy bunu. Onlar senin. Yiyebilirsin.
Buna karşı. Anne ben bu kadar
Yok o senin.
Seç bir tane şimdi Ezgi.
seçiyorum.
Şimdi Ezgi sen. Koy. O senin seçtiğin zehir.
Buna bunu koy. Hadi. Seç başka seç.
Şimdi seç.
Başka seç.
Başka seç.
Hı, tamam.
Evet o da zehirsiz. Şimdi Ege'de. Yiyebilirsin.
Ben?
Şimdi sen seç. Yiyebilirsin. Şimdi sende sıra.
Sen de hadi Ege.
Yiyebilirsin. Yiyebilirsin. Ama sen de ye.
Ne Yemeyeceğim.
Niye yemiyorsun? Tamam. Ege sıra sende. Yiyebilirsin.
Niye yakalayamıyorum?
Yiyebilirsin.
Hadi son dört tane. Ege seç.
Ama niye böyle yapmış?
Ezgi yemiyor. Canı yemek istemiyor.
Hadi şimdi sen de sıra seç.
O se- Başka seç. Evet yiyebilirsin.
Tamam. Evet.
Evet. Şimdi Ege seç.
Hadi. Ege seç. <laughs> Seçecek bir şey kalmadı.
Ha, o zehirli.
O zehirli.
O Ezgi'nin seçtiği zehirli. O da Ege'nin seçtiği zehirli.
Ama ben
Tamam hadi.
Berabere, berabere. Son iki tane kaldığı için berabere.
Hadi arkadaşlara veda edelim mi?
Kanal olmayı, çiftine basmayı, melek atmayı unutmayın.
Hadi. Hoşçakalın.